Yani ben Messi en iyisi ama ben Ronaldo'cuyum. Evet, Talha bu. İki ay falan önceleri var. O adam bayağı oynuyor. Usta bakalım. Adam hala on altı dört abone. Bizim Enes futbola bakalım. Ali bir izleyelim onu.
Ben bunları alırım bu videoyu. Bu ilk yeni kırpırım. Güzel olur. Bazı bazı. Şu logoyu ben alırım ya. Bu da iyi. Oğlum ya. on bin Şunu izleyeyim. Ben bunu hiç izlememiştim ama. Tek bir iki videosunu izledim. Yeni abone oldum ya. Biri. Ben o kadar uzun video çekiyorum. Ay uzun. Yine bir bakalım. Sordu bakalım. Source. Futbola. Adam en son yirmi saat önce çekmiş. Bir ara Emre Emre Mor'la şeyi Arda Güler'i karşılaştırmıştım. Ya tabii karşılaştırmıştım. Fel ve futbol ne? Şu Joker olan.
Ben çok izlemiyorum Swords'u. Eski videolarımı bayağı izliyorum. Şimdi bu arada bayağı abone katmış. En son baktığımda yetmiş yetmiş bir bindi. Bu böyle bir buçuk iki falan yazmıyor. iki yüz abone kalmış. Şimdi o yetmiş bir bin yüz on altı bin falan ama ben zaman yüz normalde daha iyidir. Eskiden ben yüzdüm ya. Sword Sword. Şeyi görmedim ki. Yapamıyorum. Şu Sword Messi var ya. Logo değil ama. O üzerindeki o şey. Onu yapalım. Telefon açsın. Messi. Ben şunu bir izleyeyim mi? Nerede lan? Yine mi ki? Şunu izleyeyim Messi ile Lewandowski. Evet, sonra kapatacağım. Bayağı bilmiyorum ondan yani. Ama part ikide gelir yani. Telefon bug'a girdi.